Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizler için yine bugün çok güzel, iğne oyasını aratmayacak harika bir model çıkarttım. İki sırada tamamlanıyor. Tek renk kullandım ama ben iki tane ip kullandım hanımlar. İpimi kopartmadım. Sizlere daha güzel görünmesi açısından o yüzden ipimi koparmadım. Hemen ip numaramızla başlayalım. Altın Başak 119 numara, yazmamla birebir aynı. Bu da aynı numara hanımlar. Bir de beyaz, şöyle göstereyim, kum boncuk kullandım. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Tığımda 21 numara. Hemen modelime de geçelim. Şöyle modelimi de göstereyim. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir model oldu. Yapımı da kolay arkadaşlar. Hem gösterişli, mevlüt örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle gösterelim tekrar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz hanımlar. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Hemen yapılışına da geçelim. Dediğim gibi ben modelime devam edeceğim. Ama sizlere yine de ilk baştan göstermek istiyorum. Daha anlaşılır olsun. Şöyle ip boncuklu ipimizi hemen kenara alalım. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden, tam kenar kısmından değil hanımlar, bir karış içerisinden başlarsanız köşe kısmını daha iyi denk getirirsiniz. İlmeğimi sabitledim. Böyle örümcekli oyalarda ipinizi böyle esneterek inceltebilirsiniz. Örümcekleriniz daha güzel durur. Şöyle küçük bir örümcek yaparak modelime başlıyorum. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Hemen tekrar modelime dönüyorum. Başlangıç kısmımız çok kolay hanımlar.
Şimdi tekrar biraz önce yaptığım gibi küçük bir örümcekle şurayı kapatıyorum. Tekrar en başından başlayarak sizlere anlatmaya çalışacağım inşallah hanımlar. Şimdi örümceğimi yaptım. Şöyle ölçerseniz tığ battım 3 zincirle yaptığım için bir tık geçecek şekilde hanımlar. Tam 2 tığ battısına yaklaşmıyor bile. Yaptıktan sonra buraya 12 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yaptığım buradaki sıkı iğnenin tam ortasından kapattım. Yine 12 zincir. 12 zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. Şimdi buradaki zincirimiz açılmasın diye buraya bir zincir çekiyorum. Şimdi örümcek yapacağım için hanımlar, örümcek kısımlarında ipimi esnetiyorum. Yine küçük bir örümceğimi yaptım. 1, 2, 3. tığ battısından sabitledim. Yine örümceğimi yaptım. Şimdi buraya 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Zincir kısmında ipimi esnetmiyorum hanımlar. 6 zincirimi buradaki en son yaptığım 12 zincirimin içinden geçirdim ve tekrar 6 zincirimin altından bir sık iğne ile burayı sabitledim. Yine 12 zincir. 12 zincir çektim. Burada yapmış olduğum sık iğnenin ortasından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine aynı yerden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Burada şöyle hemen aşağı kısmına inerken 6 zincir çektim. Buradaki yapmış olduğum sık iğnenin ortasından girdim. Tam ortalıyorum. Sabitledim. Buraya da tekrar 12 zincir.
Aynı yere kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Örümceğimi yapmam için ipimi biraz esnettim. Küçük örümceğimi de yaptım. Yine 1 2 3. tığ battısına kapattım. Burada yine az esnettim ipimi. Tekrar örümceğimi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir. İpimi bıraktım. Buradaki en son yaptığım 12 zincirin içinden ilmeğimi geçirdim. Yine 6 zincirimin altından bir sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim tekrar ve buradaki tepe noktasındaki 12 zincirimin içinden girdim. Yine 6 zincirimin altından bir sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir yapmış olduğum bu sıkı iğnenin hemen ortasından girip kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 12 zincir çektim. Aynı yerden tekrar kapattım. Tepe kısmına da iki tane yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. 6 zincir çekerek böyle aşağı doğru iniyoruz hanımlar. Yaptığım sık iğnenin ortasından kapattım. Şimdi buraya tekrar 12 zincir. 12 zincir aynı yerden sabitledim. Şöyle göstereyim. Yine 6 zincir çekip buradaki zincirlerinizi sıkı çekmeye özen gösterin hanımlar. Şimdi şöyle örümceğimi düzeltip sıkı iğnenin ortasından kapattım. Buraya da 12 zincir.
Aynı yerden tekrar sabitledim. 2 bu tarafta, 2 tepe noktasında, 2 de bu sağ kısmında olacak şekilde yaptıktan sonra yine bir zincir çekiyorum. Hafif ipimi esnettim. Küçük örümceğimi yaptıktan sonra 1 2 3. tığ battısından tekrar kapattım. Bu şekilde yapıyorum ve tekrar örümcek, tekrar örümceğimi yaptım. 12 zincir çekerek burada yaptığım işlemi hemen şöyle göstereyim. Şurada yaptığımız işlemi burada da yapıp modelimize bu şekilde birinci sıramızı devam ettiriyoruz. Şimdi hemen ben üst kısmını göstermek istiyorum hanımlar. Modelimizin birinci sırası çok kolay gerçekten. Hep zincirle oluyor. Örümcek ve zincir. Şimdi en üst boncuklu kısmına geldik. Hemen ben şuranın zincirini yapıp ben şuradan sizlere tekrar göstermek istiyorum hanımlar. Şöyle göstereyim. İlk burada yaptığımız 12 zincirimizin içinden bir sık iğne ile sabitleyip başlıyoruz. Hemen şu şekilde buradaki zincirimiz içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buraya 3 boncuğumu sabitledim. Tekrar boncuğumu arka tarafa çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer 12 çekmiş olduğum zincirin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine 3 boncuğumu aldım. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğerinin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 boncuğumu aldım, sabitledim.
5 zincir, hemen yanındaki yerden kapattım. 5 zincir. Üst kısmı en kolayı hanımlar. Gerçekten çok güzel. İğne oyası gibi duruyor aynı. 5 zincir kapattım. 5 zincir. Yine 3 boncuğumu aldım. Sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir. Diğer yerden girdim. Kapattım. Araya da 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. Burayı yapmadığım için hemen sizlere şuradan göstereyim. Buradaki çektiğim hemen şu kısmına 3 zincir çekiyorum ve buraya tekrar geçiş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Siz elinizin sıklığına göre buranın zincir sayısını ister 2 ister 1 de çekebilirsiniz hanımlar. Ben şimdilik model olarak çıkarttığım için buraya 3 zincir çektim. Çok balonlu gibi olmasın diye, marullanmasın istiyorsanız buradaki zincir sayısını eksiltebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi şurada da ütülenmiş haliyle gerçekten çok hoş bir model oldu. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.